Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Gene gelmedi mi bu herif?
Ne bakıyor İstanbul'da?
Ne bağırıyorsun lan dükkanın orta yerinde?
Sen karışma lan! Biz Ali Rıza denen pezevengi arıyoruz.
Ağzını topla lan kosluk! Ali Rıza benim!
İşte Ali Rıza Bey.
Ali Rıza. Ali Rıza emmi gelmiş.
Ah canım!
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Hayır, size cevap hakkı doğdu da o yüzden verdim mikrofonu.
Yalnız zamparalık istemem ha.
Bu kadar parayla şey bile çekilmez.
Ne çekilmez?
Niyet.
Bir, bir tek dileğim var. Mutlu ol yeter.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, niye gelirsin peşimden? Ulan ne oynatırsan kaşını gözünü, deli misin sen?
Esas deli arkadan geliyor.
Ha? Deli mi?
Çaktırma. Kasımpaşa canavarıdır, her yerde aranıyor.
Öyleyse hemen yakalayayım.
Dur.
Ben de polisliğe terfi ederim, yakalayayım mı?
Ürkütme, ürkütme. Ne kadar aptalsın canım, ne kadar aptalsın! Bu, büyük babamın büyük babasının büyük babası. İlk defa eroini bulan adam. Bu da, dayımın dayısının dayısı. Esrarın mucidi. Bu da eniştemin eniştesi. Morfini bulan adam. Görüyorsunuz, ailem iyi ailedir.
Ne sert pazılarınız var.
Ellenince sertleşen başka yerlerimiz de var.
Ha?